Merhabalar arkadaşlar. Evet, hayırlı sabahlar, günaydın, gönlü güzel takipçilerim. Bugün halama geldim. Evet, Osmaniye'de. Ben de hala çok arkadaşlar. Osmaniye'de merkezde oturan bir halam vardı. Bugün hemen Zübeyde ile beraber, Zübeyde Sena ile beraber evden çıktık. Onu okula gönderdim. Ben de bugün halama geldim. Hem bir değişiklik olsun, hem de ziyaret hem ticaret hesabı. Faturalarım vardı. Onları ödeyeyim dedim. Çarşıda biraz işim vardı. Derken halacığım da kahvaltıya çağırdı sağ olsun. Erkenden geldik. Evet, hemen kendime ne yaptım kahvaltıdan önce? Kuzenim de gelecek çünkü onu da bekliyor. Kahvaltıdan önce şöyle bir halamın balkon bahçesine çıktık. Harika güzel çiçekleri çok güzel büyümüş, çok güzel iştahlanmış. Çünkü halam evde olduğu için yaz aylarında sıcaklar etkilememiş maşallah. Benim çiçeklerimi soracak olursanız bazı takipçilerim soruyor arkadaşlar. Birazcık durumları iyi değil arkadaşlar. Biraz kendilerini toparlasınlar diye bekliyorum aslında. Sardunyalarım baya kötü olmuş. Menekşelerim kötü olmuş. Tabii yaz sıcaklarından dolayı da baya baya bir etkileniyorlar. Çiçekler bir de ikinci eli biliyor arkadaşlar. Çok duygusal diyeyim, çok duyarlı diyeyim. İkinci eli çok çok biliyorlar. Çünkü sürekli benim elimden baktığım gibi olmuyor. İkinci eli o kadar çok biliyorlar, hissediyorlar ki onlar da maalesef sıcakların da etkisiyle çok kötü oldular. Ama inşallah toparlayacaklar. Gülay anneleri geldi diyormuşum. Annemdeydim. Bu arada videomu ilk defa izleyen olursa annemde yani sabah sabah çok sıcak Osmaniye. Annemdeyim. Afyonkarahisar'daydım ve bel fıtığından ameliyat olmuştu annem. Oraya gittim. Zaten <clears throat> her yaz gidiyorum oraya. 3 ay duruyordum arkadaşlar. Yine gittik. Bu sefer 2 ay durdum. Geldim. Çiçeklerim mahvolmuş durumda. Tabii evimi su bastı. Evim mahvolmuş durumda. Toparlamaya çalışıyorum. Moralmen de çok çöküntüye uğradım arkadaşlar. Hala daha uğraşıyorum. Sigortaydı. Evin tadilatı daha başlamadım. O beni çok huzursuz etti. Videoları çekemedim. Derken baya bir şey oldu. Baya bir olaylar, baya bir stresli günlerden geçtim. Elhamdülillah diyelim. Rabbimin verdiği en azından sağlığımız yerinde diyelim. Çiçekti, maldı, mülktü, her şey yerine gelir arkadaşlar deyip kendimi öyle öyle toparlamaya çalışıyorum. Evet, gelelim hemen şöyle ön tarafa. Bu arada abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, gelelim şöyle yakından çekince moralimi şu kaşlarım bozuyor arkadaşlar. Benim kaşlarım küstü ve düzene girmiyorlar maalesef ki.
Baya birkaç yıl önce bir yorum almıştım. Önce şu kaşlarını düzelttir diye. <laughs> Düzelmiyor arkadaşlar. Şekli bozuldu. Küstü. Evet, neyse. Sağlık olsun diyelim. Bu arada tiroid hastasıyım galiba, ondan da olmuş olabilir. Kaşlar ve kiprikler dökülme yapıyor zaten tiroid hastalarında. Evet, sağlık olsun. Bugünümüze şükür, hamdolsun Rabbime diyelim ve harika şu güzel çiçekleri çekelim arkadaşlar. Evet, balkonda şöyle somyada otururken ben de bir yandan şöyle çiçeklere bakıyorum arkadaşlar. Harika güzel olmuşlar. Sadece şurada kohlerya var. Onu da az sonra yakından göstereyim. Ve menekşe var. Bardak menekşesi. Diğer ismiyle Glaksinya. Biraz onlar kötülenmiş sadece ama diğerleri harika güzel duruyorlar. Şöyle bakarsak. Evet. Tigir begonyalar. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Sonra tekrardan yakına çekerim arkadaşlar. Yakından sizlere. Kaktüsler, kiraz begonyalar, kohleryalar, ıtır çiçekleri ve telgraf çiçeği. Bakar mısınız? Şu gözü harika güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Evet, sukulentler, kaktüsler baya baya güzel olmuş. Halam çok seviyor çiçekleri. Evet, kız halaya çekermiş derler ama annem de çok çiçekçiydi benim arkadaşlar. Evet, şöyle gelelim. Hemen şurada sukulentle başlayalım. Yaprağından tutan böyle dayanıklı bir bitki. Susuzluğa dayanıklı bir bitki. Telgraf çok arsız bir bitki aslında arkadaşlar. Ömrü bittiği zaman da şöyle bakın, ufacık bir çeliği de kalsa tekrardan dikip üretebilirsiniz. Telgraf çiçeği, mor telgraf, ıtır çiçeği. Bu arada ıtır çiçeğini reçellerinizde reha versin, kokusunu versin diye kullanabilirsiniz. Benim anneannem kullanırmış. Ben annemden öğrendim. Ve çok da şifalı bir bitki aslında. Ağrı kesici özelliği olan bir bitki. Yapraklarından bitki çayı yapıp içebilirsiniz. Itır çiçeğinin şifaları derseniz internetten orada görebilirsiniz. Evet, halamın seklemeni vardı burada. Gördüğünüz gibi bir yaprak kalmış. Ormandan getirdiği seklemen arkadaşlar. İnşallah tabii daha güzel olacak. Burada hemen şöyle gelelim. Aslında bu yaprakların böyle renklerinin bozulması, yapraklarına su değmesi arkadaşlar. Kohleryalar klasik olsun, Özeltür olsun şeyi sevmez. Yapraklarına su değdirmeyi sevmez. Achimenesler de o keza. Achimenesler de sevmez arkadaşlar. Şöyle göstereyim çiçeklerin güzelliğini size. Evet, bu yapraklarında bu pas lekeleri su değmesinden dolayı oluyor. Güneşte mercek vazifesi görüyor ve kötü oluyor arkadaşlar. Rizonlu bir bitkidir. Yaprağından tutabilir. Şurada gördüğünüz daha taze, daha güzel yaprakları var. Şöyle göstereyim. Yaprağından tutar, çeliğinden tutar ve hatta rizonlarından tutan bir bitki. Ay ay ay, şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel ve iştahlı. Harika güzel olmuş. Şeker begonya. Hemen dip kısmında dikenler tacı. Klasik dikenler tacı. Çok güzel olmuş.
Yine burada kocaman dikenler tacı. Çok güzel olmuş, böyle büyümüş. Sürekli yaz kış üzerinden hiç çiçeği eksik olmuyor arkadaşlar. Klasik bir tür ama bence böyle bıcır bıcır harika güzel çiçekleri var. Benim de vardı çünkü. Benimki de çok güzel, böyle sürekli çiçeği var yaz kış. Hiç dinlenmiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bu köşeye gelmişken şöyle göstereyim. Evet, bunu da ben vermiştim halama. Bu da yaza, sıcağa ve soğuğa dayanıklı bir sukulent cinsi arkadaşlar. Evet, yani ben bunu Afyon'dan, komşumdan getirmiştim bunun türünü. Çok sıcağa ve soğuğa dayanıklı bir bitki. Gelelim şurada Glaksinya yaprak menekşesi. Artık bu yapraklar eskimiş aslında. Bunlar kesilip üretmede kullanılabilir. Dip kısmı yumrulu bir bitkidir. Güzel kırmızı, iri açan bir tür arkadaşlar. İlk defa görenler varsa, gerçi bilmeyen yoktur şimdi de. Evet, burada kalanşo. Benim kalanşomdan. İyi, halamda bari olsun en azından. Benimkiler çok kötü oldu, mahvoldu, bittiler daha doğrusu. Hemen şurada da hastalıklara çok elverişli arkadaşlar. Kalanşo türü. Şurada unlu bit olmuş. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Halama onu söyleyeyim. Çaresine baksın. Evet, burada kaktüs. Kocaman olmuş burada. Derken Achimenes çiçekleri. Achimenes çiçekleri çiçeklerini açmış da solmuş da, benimkiler daha yeni başlıyor. Ve bir yanında böyle şeyi var, tomurcukları var. Klasik bir tür arkadaşlar. Evet, buradaki şey bu Özeltür, pardon klasik tür demişim. Şurada klasik tür. Bunlar klasik tür. Bunlar Özeltür arkadaşlar. Bu kırmızı, katlı kırmızı. Ve buradaki de pembe açan, şöyle daha doğrusu nar çiçeği renginde açardı. Şurada yeni çiçeklere kalmamış. Şöyle bakıyorum var mı arada diye. Evet, şurada varmış. Şöyle göstereyim. Evet, rizonlu bir bitki. Dediğim gibi bu da yapraklarına su değdirmesini sevmez. Yaprakları hastalanır. Yaprağından, çeliğinden ve dip kısmındaki rizonundan tutar arkadaşlar. Evet, bu da dikenler tacı. Yine burada kalan şu. Ve burada harika güzel orman gibi olmuş. Bakar mısınız şu güzelliklere? Orman gibi olmuş kaktüs. Evet. Halamda yaz kış dışarıda duruyor bunlar. Çünkü Osmaniye'de bizim Osmaniye'de fazla soğuk olmuyor kış aylarında. Yaklaşık bir 20 gün bir soğuğumuz oluyor. Geçen sene o da olmadı. Keşke yağış olsun da soğuk olsun arkadaşlar. Mevsimler yağış olmazsa, soğuk olmazsa maalesef ki suyumuz da olmuyor. Kuraklık oluyor. Rabbim beterinden korusun. Evet, dikenler tacı. Yine böyle sarı klasik dikenler tacı. Burada Mor yonca. Bu arada mor yonca yaprağı salatalarda kullanıyorum ben. Evet, kıyıp koparabilirsiniz tabii. Kıyamayız Gülay Hanım diye der gibi duydum sanki. Evet, burada sukulent. Ay çok güzel. Sukulent de değildi. Neydi arkadaşlar bunun ismi? Unuttum bir an. Böyle yanında yavruları da varmış. Derken leş kaktüsü. Böyle harika güzel açmış. Bir sürü tomurcukları var. Ve yine burada benim verdiğim yakut kolyesi arkadaşlar. Burada aloe vera. Aloe vera jeli çiçekleri besliyor arkadaşlar. Böyle robotla çekip süzüp suyla karıştırıp bir bardak suya iki yaprak doğrayıp blenderdan geçirip sonra süzüp çiçeklerinize verebilirsiniz. Ve yine burada leş kaktüsü türü. Bu tiger begonya, tiger leş kaktüsü galiba arkadaşlar. Yaprakları çok farklı. Yine burada unuttum ya. Beynim durdu sanki. Evet. Yine burada bardak menekşesi. Burada gördüğünüz gibi dikilmiş. Yeni yeni böyle şeyler çıkmış. Ve hatta bir saksıya da halam böyle yine dikenler tacı dikmiş ve mor yonca bakar mısınız? Çok güzel. Hafif açık renk pembe açan mor yonca, süs yoncası. Oksalis arkadaşlar. Oksalis diye de yabancı bir ismi var. Ama bizim burada Türkiye'de leş kaktüsü. Bakar mısınız? Bizim Türkiye'de süs yoncası diye de geçiyor. Mor yonca deniliyor. Uyku çiçeği deniliyor. Klasik türlerine biz eskiden uyku çiçeği derdik. Şöyle çevirmeye çalışıyorum. Burada çok güzel açmışlar. Dolu dolu açmışlar dış tarafa, dış mekana bakanlar. Oradan daha ışık ve güneş geldiği için. Şurada da balon gibi yeni tomurcuğu var. Çok kötü kokuyor ama gösterişi çok güzel arkadaşlar. Evet. Burada da hala bıcır bıcır tomurcuk yapmış. Gördüğünüz gibi bıcır bıcır. Çok güzel. Evet. Bu da klasik tür. Halam bana da dikti bundan arkadaşlar. Dikenler tacı. Çok güzel. Ve buraya gelelim. Testere dişli aloe vera. Çok güzel olmuş. Güzel de büyümüş. Ve burada ful çiçeği. Bunu galiba halam bana dikti. <laughs> Burada kiraz begonya var. Demişti çünkü ful çiçeği diktim sana demişti. Kocaman olmuş. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Harika güzel kokusu olur. Katlı beyaz çiçekleri olur. Krem rengimsi. Evet, yine bu da kiraz begonya. Burada tiger begonya. Kocaman olmuş.
Bu portföylen senin yanındaki şu senin. Aha şu.
Hangisi halam? Bu mu? Şimdi onu gösterdim dedim herhalde bunu halam bana dik dedim. Çünkü baktım.
Aha şunu da sana diktim idi. İşte şunu da götür istersen.
Ha, çok sağ ol.
Ben fazla şey etmiyorum.
Hı hı. Tamam.
Heh, istersen şey.
Az önce dedim gördüm baktım başka da yok dedim herhalde halam bunu bana dikti diye bahsettim.
He he bitti anam şıngırlan dikti.
Hı, maşallah.
İşte onu demeliye gören hoşuna gidiyor. Ben oradan getirdim.
He, telgraf. Hala bu telgraftan benim komşumdan düşmüş balkona.
He.
Ama hiç dikmedim. Sadece toprağa değdi yani. Önemsemedim. Büyüdü. Saksıdan saksıya, saksıdan saksıya geçer derken balkonda bütün çiçeğimi sardı. Bu sefer de onları kötü etmeye başladı.
Vay be.
Çünkü her yere sahiplendi.
Görenin hoşuna gidiyor.
Neyse bir saksı komşumun birine verdim. Bir saksı birine verdim. Birazını yoldum, mecburen atmak zorunda kaldım.
He. Baksana. Bir de şeye dikeceğim.
Daha da var bir saksı evde.
Çok dayanıklı biliyor musun? Mezarlığa şahın üstüne.
He, susuzluğa dayanıklı.
Ondan dikeyim diyorum işte.
Hem de şey kırılsa, yanlışıyla kırılsa bile ıtır çiçeğini mi?
Şunu da dikeceğim. Şunu da dikeceğim. He, o da böyle orman gibi birinin üstünde böyle hoşuma gidip duruyordu orada.
Ha. He, güzel olur. Soğuğa sıcağa dayanıklı bitki bunlar.
He. He. Onu şey edersen öyle yani dikiverir.
Hı hı.
Korkularla yayla çiçeğiymiş. Baksana hemen hiç çiçeği bitmiyor.
Kohler ya ama.
Hı?
Hala aslında şey.
Yayla çiçeğiymiş kızım o işte.
He, sever de yapraklarına bunun su değmemesi gerekiyor.
Benim de
O lekeler ya, su yapıyor.
ha, ben de yukarıdan aşağı sulanıyor ya.
He.
Yer fırlatıyor kızım, onun için dibe koyuyorum oraya.
He. Bak normalde bak şöyle olur.
Yer cıpcıklıyor iyice.
Su değmese bak şöyle olur.
Ha.
Bunlara su değerse onlar da öyle olur. Böyle pas rengi gibi oluyor. Şey de öyle.
Ondan olabilir. He.
Şu achimenesler var ya.
He.
Achimenesler de öyle.
Şey.
Yapraklarına su değdirmeyi sevmez. Hemen pas gibi lekeler yapar.
Hmm.
Hala bunlar benim verdiklerim herhalde.
Ha. He, aha senin verdiğin işte baksana.
Bak şu kırmızı, ha katlı kırmızı bu.
Ha, dur bakayım.
Bak bunlar katlı kırmızı.
Şöyle renk açtı sade.
He, biliyorum, gördüm, aha şurada var.
De şunun içinde şu da dolduydu.
Yaprağından tanıyorum zaten. Hı.
Gittim geldim ya.
Hı hı.
Buradan olmuş. Onun içinden bir kök herhalde sulamaya unuttuk. Hani ben şu ne kadar güzel oldu.
He.
Sevda'dan getirdim de. Dolduydu böyle.
He.
Leppe de olup geldim ki.
He.
Neyden oldu bilemedim.
Ya öyle ya. Bir yere gidip geldiğin zaman mahvoluyor.
Bilemedim. He, geçen sene zaten hepsi kuruydu.
Şu kiraz begonyan çok güzel olmuş. Hı hı.
Şey, aha şunu da götür istersen yalnızdır. Yani yaşlaşmayacak. Bu bir de budanacak.
He.
Kıyamıyor ona da.
Şey var hala bende var. Sen bana verdiydin ya en son saksıyla dikip getiriktin.
He. Şu da şeyden aldım. Öyle, baksana yaprağı çok bunun da.
Cinsi nasıl bunun?
Cinsi küçük küçük bunun kadar açıyor pembe.
Ha, pembe, tamam.
He, başka değilmiş yani şey.
Bu dinlenmeye geçmiştir. Açar yine. Ama şunlar, bu klasikler hiç başından çiçeğini eksik etmiyor.
Bunu böyle büyük saksıya dikeceğim. Bu böyle bayılık böyle sağlık ocağında gördüm. Böyle baksana bir çıktı daha burada dikiyor.
He.
Aha.
Şurada. Bunlar gibi bu araya gitti benim, ne olduysa.
Valla onlar mevsimlik ya.
Herhalde ondan işte.
Onlar mevsim bitiyor.
Baksana. Ha.
Şimdi bunların yapraklarını kesip üretmede kullanabilirsin.
İşte dikiş aşağı komşu istedi.
He.
Şu çiçeğe baksana şey oldu. Vuruyor.
Mevsimlik. Bunlar mevsimi bittiği zaman bazen yapraklar tamamen kuruyor, bitiyor.
He. He.
Bazen de böyle yapraklar kötü kötü kalıyor.
He.
Tekrardan yeni yaprak çıkartıyor.
Olabilir. İşte şu aşağısı baksana geri bir tane çıkartmış geri.
Glaksonyalar. He.
Vuruyor geçiyor ya.
Hı hı. Bu da işte he, mevsimlik dip kısmında yumruları oluyor.
Hı. Yaprağını seveyim zaten hepsinden.
He.
Şu da köşe diye dışarı çıkarttı çocuklar. Sandım şeyler çekyatlara döndürdüler içeride ya bir senesinde.
He.
Şey ettilerdi.
Hı hı.
Geri geçenler döndürdüm de geri koymam lazım onu. Orayı.
Evet arkadaşlar, başka bir videomda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.